Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden kupa kasmaya devam edeceğiz. Ee, fark ettiğiniz üzere de bir önceki videoda altı bin beş yüz kupadaydım. Şimdi yedi bin beş yüz kupadayım. Ee, video atmadım iki hafta boyunca. Madem e, video atmadım iki hafta boyunca, bir kupa kasıp öyle atayım dedim. İşte böyle de bin kupa kastım. Ee, yeni kahramanlar geldi oyuna. Ee, Şövalye, Dev, Silahşör, bir de Mini Pekka. Ee, bunların hepsi çok güçlü ama benim en beğendiğim Şövalye. Çünkü e, atak kartı atıyorsunuz önüne. İşte Şövalye ile beraber gittiği zaman da özelliğine basıp bütün odak Şövalye'ye gidiyor. İşte e, saldırı kartını da atak kartını da savunmuş oluyorsunuz. Yani çok iyi, hem de iki iksire yapıyordu galiba bu e, savunmayı. Aslında silahşör de güzel ama bilmiyorum ben, tareti biraz pahalı geldi bana. üç e, iksir tareti. Ama yine de güçlü tareti, yani şey kullanmak isterseniz çok iyi e, kullanmanız lazım. Çok uzatmadan yeni videoya geçelim. Evet, desteğe Tomruk ve Yaramaz aldım. İlk kullandığım destede ne, ne vardı hiç hatırlamıyorum. Çok oldu desteği değiştireli. Ama böyle daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bir özellik hasar yemesin Altın Şövalye. Yaramaz. Tamam. Destenin bu versiyonu daha iyi. Bu destek e, bana ait. Hiçbir yerden almadım. Deste dikelim ya. Yeterli mi? Yok. Şövalye. Şövalye. Heh, tamam. Çok iksir harcadık ama olsun, yapacak bir şey yok. Adam elit barbar atıyor. Kara prens atıyor. Sağdan saldıralım domuz binicisiyle. Desteklemesin atağını. Tesla'yı çıkardığımızı gördü ya, hemen atak yapıyor. Akıllı seni. Kıvılcım. Kıvılcım tehlikeli ya. Çok sıkıntı. Ama Altın Şövalye ile özellik basarsanız ilk... Lan Altın Şövalye nereye gidiyor? Altın Şövalye satıyor arkadaşlar maçı, gördüğünüz gibi. Allah kahretmesin Altın Şövalye ya. Görüyorsunuz değil mi? Sırf video çekiyorum diye Altın Şövalye ne abi? Allah Allah. Neyse, daha maç bitmedi. Muhtemelen üç taç yiyeceğiz. Kıvılcım sağ olsun.
Evet arkadaşlar.
Ee, evet. Cadıyla çıkarım arkadan. Ya orada altın şövalyeyi görmedi ya. Altın şövalye şeyi görmedi ya. Çok sıkıntılıydı. Olsun olsun. Soldan da kuleyi versek hiçbir şey olmaz. Çünkü ben direkt saldırıyorum. En iyi defans saldırmaktır. Çok iyi. Soldan saldıralım. Tamam, mis gibi mis. Ya çok hasar yedik gerçi bizde. Ama telafi edeceğiz, merak etmeyin. Şövalye, cadı hasar yemesin. Tabii ki de evrimli Tesla dikelim. Ondan sonra altın şövalye. Ben maç alacağımızı düşünüyorum açıkçası. Hiç yalan yok. Sol tarafa bak. Altın şövalyenin özelliği tomruk. Tamam. Tamam tamam. Buradan bir şey yapabilir mi? Yapamaz ya. İyi oyundu diyelim. Çok güzel çevirdik maçı ya. Mis gibi oynadık burayı. Ben kendimden kıskanmaya başladım. İyi oyundu diyelim. Gerçekten de ilk maçı e, çok iyi oynadık yani. Bayağı iyi oynadık. Ya o, bu kadar iyi oynadım ki ilk maçı. Gerçekten hala aklım orada. Neyse, çok e, takmayalım onu kafaya. Golem. E, şu ana kadar karşıma gelen golemcilerin hepsini yendim. Hiç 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 yani kaybetmedim onlara karşı bu desteğiyle ama. E, galiba bu deste golemcilere anti sanırım. E, evet burada bizim erkenden Tesla dikmemiz gerekiyordu ama biz biraz geç davrandık. Hayır ya, bu çok sıkıntılı. E, yavru ejder. Ama bakın ne güzel savunduk. Gerçi adam da çok bir şey yapamadı yani, destekleyemedi. Sağ, sağdan biz çok iyi hasar verdik. Altın şövalye atsam oraya yetiyor. on bir level e, oduncusu varmış. Biraz düşük. Şimdi sağdan ben sağdan geliyorum. Özellik basmaya gerek yok ya. Sağdan zaten hasar vermişim. Kasırgası var ki adam. Her şeyi var ya bize. Sağdan biraz hasar yiyelim, sıkıntı yok. Gerçekten çok biraz yedik ya. Bu ne? Gole gidiyordu neredeyse. Tomruk atalım. Deste dönsün. Tamam. Evrimli cadı atıp e, erkenden des Tesla kuralım. Şöyle atalım desteği.
Aslında böyle alev bir şey daha atsa alev topu atarım. Yok, atmayayım. Atmamam lazım. Burada bu sefer sağdan şey atmadık ya. Ee, domuz binicisi hemen şey yapmadı. Hemen e, arkasına şey attı. Yavru ejderi. Ben, ben sağdan giriyorum ya. Deprem ya, deprem nereden çıktı? Yıldırım. Ee, evet. Sıkıntı ya bu. Yok. Giriyorum ben, yapacak bir şey yok. Ne varsa atıyorum. Yani bir taraftan da soldan saldıralım, yoksa bu atağını tutamayız. Evrim cadının yetişmesi lazım. Ya o kuleyi alırsak çok iyi olacak da. Yok. Kaybettik. Gerçekten de golemciye çok antiymişim. Bu ne ya? Olsun olsun. Olsun. Maç hızlı bitti sanki. Ben neden kaybettiğimizi biliyorum. Çünkü yavru ejdere doğrudan bir cevabım yok. Cadı zaten yavru ejdere çok bir şey yapamıyor. Yavru ejder anti cadıya. Neyse, çok uzatmadan üçüncü maçımıza geçelim. Aslında yavru ejdere bir e, doğrudan hasar verecek bir kart almak istiyorum desteğe ama ne alabilirim bilmiyorum. Siz yorumlara yazabilirsiniz. E, şimdi dev attı. Ee, acaba çift prens dev destesi mi yap- oynuyor? Yok. Tesla atalım. Çok iksir harcadı. Hem de nasıl harcadı? Deli gibi harcadı. Altın şövalye atayım. Büyücüye. Zaten kesin. Dev kıvılcım. Şöyle yaramaza baksın. Tamam, savundu. Giriyorum abi bak. Çok adam çok iksir harcadı ama yine iksiri var. Cadı. Tamam ya, savunduk. Muhtemelen şey atacak. Büyücü atacak ama şövalye yok, şey atmaz. Büyücü atamaz. Dev atacak. Evet. Bre. Attı tabii ki de. Allah kahretmesin.
Kuleyle birlikte alev topu atabiliyorken sadece büyücü attım. Olsun olsun olsun. Zaten sağ kuleyi aldık neredeyse. Tomruk atıp D S'yi döndürelim. Adam böyle çerçöp kartları yok. Ee, şimdi sağ tarafa domuz binicisi atmak istemiyorum. Hmm, soldan yaramaz. Arkadan cadı. Şimdi devle destekleyecek orayı. Altın şövalye atayım. Özellik kıvılcıma sekmedi. Ama güzel savunduk. Buradan bir şey yapamazsın. İyi oyundu. Gerçekten de iyi oyundu. Ben böyle erkenden bir Tesla kurayım da ne olur ne olmaz. Tamam. Şimdi tomruk atıp ben belki hiçbir şey yapmayacağım. Bekleyeceğim. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Heh, tamam. Bol şans diyelim. İyi oyundu. Maçlar böyleydi. Rakipler çok zorlamadı. Gerçi bir, bir e, maç kaybettik. Ama onda da yapacak bir şey yok yani. E, yavru ejdere doğrudan bir cevabımız yoktu. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.